Şimdi Mehmet Bey, e, problem kasnakta. O e, pahalı olan parça. Salla oğlum kasnağı. Kasnak kopmuş. Görüyor musun abi? Bundan dolayı kayışı kopartmış. Kasnak alacak, kayış alacak. Onu çözecek inşallah. Abi bak görüyor musun yırtıkları? Bu senin kasnağın. Bu yırtıktan dolayı yönünü, yörüngesini bozmuş. Böyle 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 kafayı sallaya sallaya attırıyor kayışı. Bu kasnak dediğimiz şeyin değişmesi lazım. Büyük de bir parça, pahalı da bir parça. Bir de kayış değişecek. Şimdi Mehmet abi, gelen dediğimiz gibi e, yan sanayi bir üründü. Bu senin de başına gelebilirdi mesela. Demiştin ya, internette örnekleme konuşmuştuk hatırlarsan. Bunun şurası uzun. Bunun şurası bir milim kısa. Şimdi biz bunu gönderiyoruz. E, bunun değişimi yapılacak. Bir üst versiyonunu bir tık daha kalitesini al- alacağız. Yani e, o da e, dediğim gibi dokuz bin T L civarına mal olacak. Bilgin olsun, altı bin değil.